Herkese merhaba. Bugün çok temel ama çok güçlü iki teknik analiz aracını konuşacağız. R S I ve M A C D. Bu göstergeler ne zaman almalı, ne zaman satmalı sorusunun en net cevaplarını veren araçlardan ikisi. Eğer kripto, hisse senedi ya da forex gibi piyasalarda işlem yaptıysanız bu iki göstergeyi bilmek fark yaratabilir. Hem teoriyi anlatmaya çalışacağım hem de gerçek grafikler üzerinden uygulamalı örneklerle birlikte analiz yapmaya çalışacağız. Bu e, grafiklerle ilgili videoyu hazırlarken aslında normalde e, TradingView kullanılabilirdi. Fakat TradingView'de gösterge eklemek e, ücretli. Ondan dolayı daha ücretsiz bir e, çözüm paylaşmak istedim sizinle. Bu da Investing nokta com. Bu da çok popüler bir site. Investing nokta com'da slash crypto diye giriyoruz. Burada da örnek olarak Bitcoin'i seçelim. E, ve böyle direkt daha simple bir grafik çıkıyor. Burada teknik grafiğe tıklıyoruz. Teknik grafiğe tıkladıktan sonra da şurada tam ekran yapalım. Evet, e, Bitcoin grafiğimiz geldi. Burada da göstergeyi eklemek için şuradaki indikatörler e, butonuna tıklıyoruz. Buradan ilk olarak R S I'yi seçelim. R S I'yi eklemiş olduk. R S I şurada aşağıda belirdi. Peki bu R S I nedir? İngilizce olarak Relative Strength Index, yani göreli güç endeksi anlamına geliyor. R S I bize bir varlığın son X günlük, bu değişebiliyor, son X günlük kapanışlarındaki kazançlar ve kayıplar oranına göre momentumunu gösteriyor. Standart ayarı on dört gündür. Yani son on dört kapanışa bakarak hesap yapılır. Şimdi dikkat ettiyseniz momentum kelimesi kullandım. Tamam, hani fizikten biliyoruz ama peki borsada momentum ne anlama geliyor? Borsada da yine benzer mantıkla fiyat hareketlerinin gücünü ve hızını ifade ediyor. Yani fiyat yukarı, işte burada gördüğünüz gibi veya aşağı doğru hareket ediyorsa bu hareketin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Yani momentum yüksekse fiyat artışı ya da güç, düşüşü de güçlüdür. Aynı şekilde düşükse yataydır. Yani atıyorum işte şuralarda momentum yavaşlıyor, şuralarda hızlanıyor, artıyor. Bu R S I'ın değer aralığı sıfır ile yüz arasında. Yani bu on dört günlük momentumdan sıfır ile yüz arasında bir değer üretiliyor. Ve bu değerlerin anlamı var. Şimdi dikkat ettiyseniz burada aslında R S I grafiği şöyle sıfırdan yüze kadar. Fakat şu otuz ile yetmiş arası pembeye boyanmış durumda. Bunun bir anlamı var. Çünkü R S I'da yetmişin üzeri genellikle aşırı alım, yani fiyat çok yükseldi anlamına geliyor. E, ki şurada da dikkat ettiyseniz, şimdi bu şu, şurası yetmişin üzeri, şu alan yetmişin üzeri ve burada da E, artık fiyatın çok yükseldiği gösteriliyor. Ve bu sat, yani satış gelebilir anlamına gelir. otuzun altı da burada da şurada şuraya tekabül ediyor. Çok satış olmuş, çok fiyat düştü, tepki yükselişi olabilir anlamına geliyor. Ama bu değerler her zaman e, tek başına al-sat anlamına gelmiyor. Yani örneğin güçlü bir yükseliş trendinde R S I uzun süre yetmişin üzerinde kalabilir. Mesela burada olduğu gibi şurada uzun bir süre yetmişin üzerinde kalmış. Çünkü güçlü bir e, alış, güçlü bir yükseliş trendine girmiş burada. O yüzden R S I tek başına sinyal veren bir araç değil, e, fakat işte fiyatın momentumunu anlamaya yardımcı olan bir gösterge olarak düşünmek lazım. Gelelim M A C D'ye. Şimdi bu R S I'yi hızlı geçiyorum. E, M A C D'yi de anlatmak istiyorum. Çünkü sonrasında da R S I ve M A C D'yi birlikte e, nasıl kullanabiliriz ona değinmek istiyorum. Buradan M A C D'mizi de ekleyelim. M A C D de en aşağıya geldi. Bunu biraz daha rahat görmek için yukarıya taşıdım. Biraz daha karmaşık M A C D. Yani çünkü çubuk grafikler var ve iki tane çizgi grafik var. E, bu, bu da trend takip aracı olarak gözüküyor. M A C D on iki günlük ve yirmi altı günlük üstel hareketli ortalamanın farkı. Şimdi burada da üstel hareketli ortalama fark. Bunlar ne anlamı geliyor? Biraz açmak istiyorum. Genelde tanımlar bu şekilde ama e, tanımlar yapılırken de yine başka bir kavramdan bahsediliyor. Bu üstel hareketli ortalamada e, kasıt E M A diye geçiyor. E M A. Bu da bir finansal varlığın fiyat ortalamasını alırken son dönemlere daha fazla ağırlık veren bir ortalama türü. Yani böyle çok basit bir ifadeyle atıyorum her günkü bir fiyatı yazalım. bir, işte ilk gün bir dolar, ikinci gün iki dolar, üçüncü gün üç dolar, dördüncü gün dört dolar, beşinci günde beş dolar olsun diyelim bir varlık. Şimdi biz son beş günlük fiyat ortalaması nedir dediğimizde direkt üç gelir. Fakat E M A'nin, E M A'nın yani üssel hareketli ortalamanın farkında bu hesap biraz daha bu tarafa doğru kayıyor. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yani üç değil, üçten daha yukarı. Tabii hesaplamanın e, karmaşıklığına girmiyorum. Yine e, şeye dönelim. M A C D'ye dönelim. M A C D çizgisi sinyal çizgisini yukarıdan keserse bu bir alım sinyali olabilir. Şimdi burada e, dikkat ettiyseniz bir mavi çizgi var, bir de kırmızı çizgi var. Burada kırmızı çizgi e, mavi çizgiyi geçtiğinde Aslında düşüş sinyali olmuş oluyor. Şöyle geldiğimizde şurada dikkat ettiyseniz şurada kesişiyor ve şurada geçiyor ve düşüş başlıyor. Yani düşüşlere şuradan bakalım ve kesişmelere de buradan bakalım. Şuradan. Yine aynı şekilde mesela burada e, yine kesişme var. Kırmızı ile mavi kesişiyor. Mavinin burada yükseleceği belli. Kırmızının da böyle yatay seyrettiği belli. Şurada bir ufak yükseliş. Sonra hemen tekrardan kırmızı üste geçiyor ve zaten orada da şurada da gördüğünüz gibi düşüşün başladığını görebiliyoruz. Aslında bu şekilde M A C D'nin geçmişe bakıldığında evet doğru sinyaller verdiğini söyleyebiliriz. Fakat tabii ki yine M A C D de R S I'de olduğu gibi tek başına yeterli değil. Ama fikir veriyor. R S I ve M A C D'yi birlikte nasıl değerlendirebiliriz? Mesela burada R S I otuzun altına düşse, e, ve burada mavi de bunun üzerine çıksaydı eğer, yani buradaki grafiğin tam tersi olsaydı bu güçlü bir alım sinyali olabilirdi. Yine aynı şekilde burada mesela şuraya bakıyoruz. R S I yetmişin üzerine çıktı. Fakat burada da mesela kırmızı üste gelseydi burada da güçlü bir satış diyebilirdik. Fakat böyle bir örneği yakalamak zor ama böyle bir ö-, grafik örneğini yakaladığımızda da, e, yani her zamankinden daha cesur hareket edebiliriz.